Bu benzinlikleri artık kontrol edin. Oyundaki tüm benzinliklerin üzerine zaten artık çıkılabiliyor. Hatta birazcık yukarıya doğru çıkarsanız arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da nefesiniz gitmiyor. Burada da takılabilirsiniz. Şöyle mesela rakibiniz o tarafta mı abi? Şöyle bombayı atıyorsunuz yan tarafına doğru. Daha sonra shotgun'ı çekiyorsun. Duvardan atlayıp selamun aleyküm deyip rakibini bu şekilde vurup bitirebiliyorsunuz arkadaşlar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Erangel 2.0'ın gelmesiyle beraber eski Erangel'da çektiğim taktik videolarının devamını istediğiniz arkadaşlar çok fazla ilgi gördüğü için artık Erangel 2.0'da da sizlere kullanabileceğiniz taktikler, çıkılmayan yerlere nasıl çıkılır, girilmez yerlere nasıl girilir ve saçma sapan binaların üstüne oralarına buralarına nasıl çıkılır diye hepsini anlatacağım arkadaşlar. Bunların hepsini kendimiz buluyoruz. Bazen bir yerlerden görüyoruz, esinleniyoruz. Bir sürü şeyler oluyor. Neyse arkadaşlar, şimdi taktikleri anlatmaya geçiyorum sizlere. Military Base'de anlatacağım. İki tane taktik var. Bir tanesi arkadaşlar şu gördüğünüz gibi kulenin üzerine çıkma taktiği. Bunu çok rahat kullanabilirsiniz. Rakiplerinizden kaçmak için, rakiplerinize tuzak kurmak için veya onları trollemek için kullanabilirsiniz. İlk taktiğimize şu arada geldik.
Created with free version for non-commercial use.
Şimdi arkadaşlar normalde bunun üzerine çıkmak imkansız. İşte şöyle falan çıkmaya çalışmayın. Hemen taktiğini gösteriyorum. Bakın. Yandan zıpladınız. Yukarı doğru yürüyorsunuz arkadaşlar. Buradan tekrar zıpladınız, geri geldiniz. Zıpladınız, buraya geldiniz. Bakın. Bir ileri gidiyorsunuz. Köşeye geldiğiniz zaman zıplıyorsunuz. Sonra geri geliyorsunuz. Zıplıyorsunuz. Sonra ileri gidiyorsunuz. Allah düşüyorduk. Burada tabii dikkat etmeniz lazım. Şöyle. Tam ortaya geldiğimden zıplayıp hemen sola kaydırıp sonra gene yine geriye doğru geliyoruz. Şöyle zıplayıp bu tarafa geçtik. Sonra buradan yine zıplayıp bu tarafa geçtik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kulenin üzerine bu şekilde rahatlıkla çıkabilirsiniz. Bunları kazanacak şanslı arkadaşlardan biri de siz olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir sonraki kullanacağımız taktik çok işlevsel bir taktik ve school bölgesinde kullanılıyor. Bildiğiniz gibi bu binaya girebileceğiniz sadece iki tane yol var. Şu merdivenlerden girebiliyorsunuz ama yeni Erangel güncellemesiyle birlikte mükemmel bir taktik geldi. Şu duvarın üstüne çıkıyorsunuz arkadaşlar, bakın çıktık. Buradan şuraya karşıya zıplayıp tutunup yukarı çıkıyorsunuz. Daha sonra şu köşeye zıplayıp buradan yukarıya çıkıp havuza bir sürpriz saldırı gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Rakiplerinizi burada şu şekilde öldürüp yok edebilirsiniz. Bu taktik de çok fazla işinize yarayacak taktiklerden bir tanesi. Bunun gibi yüzlerce taktik daha sizleri bekliyor. Tek yapmanız gereken videoya like atıp kanala abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu kadarcık taktikler videolarının devam etmesi istiyorsanız yorumlarda bekliyorum cevaplarınızı. Hadi geçelim bir sonraki taktiğimize. Arkadaşlar bu taktiği bütün benzinliklerde kullanabilirsiniz. Yan tarafında böyle bina olup üzerine atlanmayan benzinlik varsa hemen arabayı getirip bakın arabanızı üstü kapalı boğazı şu köşeye park ediyorsunuz arkadaşlar. Şöyle birazcık duvarla arasında fark bırakıyorsunuz. Bu önemli. Farkı olması gerekiyor. Sonra geldiniz buradan karşıya doğru geçtiniz. Bakın çok kolay. Karşıya geçtikten sonra buradan yine arabanın üzerine atlıyorsunuz. Bakın arabanın üzerine düştüm şimdi. Çatısına çıktım. Şu köşe var ya arkadaşlar, bakın şu köşeye tutunacağız.
Created with free version for non-commercial
Şöyle koşarak atlayıp o tarafa tutunduğumuz zaman buradan da benzinin üzerine rahatlıkla çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan dediğim gibi yine rakiplerinizi istediğiniz şekilde vurabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi mutlaka bu benzinlikleri artık kontrol edin. Oyundaki tüm benzinliklerin üzerine zaten artık çıkılabiliyor. Hatta abartıp şuradan da karşıya falan da atlayabilirsiniz ama oranın üstü açık olduğu için tavsiye etmiyorum. Bu benzinliklere hele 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 tekrar gösteriyorum. Farmın oradaki şu benzinliği kapatarak bu köprünün kontrolünü tamamen elinize geçirebilirsiniz arkadaşlar. Geçelim bir sonraki taktiğimize. Evet arkadaşlar, diğer taktiğimiz ise bu military base'de kullanacağınız, şöyle hemen göstereyim sizlere. Burada arkadaşlar bildiğiniz gibi kapalı yerler var. Bu kapalı yerlerin çoğunda kaldırımlarında bug var arkadaşlar. Arkadaşlar mesela bu tarafa indiniz, loot bulamadınız. Rakipler sizi kovalıyor, kaçmaya çalışıyorsunuz veya loot buldunuz, insanları trollemek istiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Hemen şurada bir tane kaldırım var gördüğünüz gibi. Bakın buradan aşağı doğru düşüyorsunuz. Bak şunu şöyle yürüyerek hop şuradan bir düşeyim ben önce. Hop düştüm arkadaşlar. Şimdi aşağı. Burada ne yapıyorsunuz? Burada takılabilirsiniz suyun içine. Rakiplerin gitmesini bekleyebilirsiniz. Onun haricinde birazcık yukarıya doğru çıkarsanız arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da nefesiniz gitmiyor. Burada da takılabilirsiniz. Tabii ki biz bunu kullanmayacağız. Ha, neyi kullanacağımızı hemen gösteriyorum. Bir de bizim kakalar şuraya gelmese çok güzel olacak. Şimdi buradan C ile aşağı doğru indiniz arkadaşlar. Şöyle ileriye doğru hiç durmadan yürüyorsunuz. Bakın. Evet, şu anda düştüm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi alt tarafta yüzerek buradaki boşluğa düşüyorsunuz. Burada oyunda bir boşluk yaratmışlar. Shelter'ın yan tarafı gibi söyleyebilirim. Şimdi bakın burada hiçbir şekilde duvar yok gibi görünüyor. Burada da duvar, mesela burada bomba falan var. Şunları bir toplayalım hemen. Üstümde yer yok. Toplayamıyorum. Şimdi arkadaşlar burada bir tane duvar var. Görünmez bir duvar var. Gördüğünüz gibi ben şu anda bunun arkasındayım. Gördüğünüz gibi normalde buraya geçilmiyor ama burada lootlar falan filan da koymuşlar. Belki ileride bu kapı açılabilir. Şimdi ne yapıyoruz? Mesela rakipleriniz burada geldiler. Siz onları trollemek istiyorsunuz. Şöyle ateş ediyorsunuz öncelikle mesela. Rakipler ateş sesini duyup geldi mi arkadaşlar? Bu arada buradan mermi işlemiyor. Mermiyle adam öldüremezsiniz. Mermiyle adam öldürürseniz çok büyük haksızlık olur.
Created with free version for non-commercial use.
Şöyle mesela rakibiniz o tarafta mı abi? Şöyle bombayı atıyorsunuz yan tarafına doğru. Gördüğünüz gibi bombaya patlayarak direkt rakibinizi düşürüp trolleyebiliyorsunuz. Daha sonra shotgun'ı çekiyorsun. Duvardan atlayıp selamun aleyküm deyip rakibini bu şekilde vurup bitirebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok mükemmel bir taktik. Sadece bomba kullanarak veya hiç bomba kullanmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi hemen duvardan zıplayarak rakipler çıkıyor. Sizi de bu şekilde trolleyebilirler. O yüzden buralara geldiğiniz zaman dikkatli olun. Adam duvardan direkt silahla sizi tarayarak öldürebilir çıkarken. Buralarına mutlaka dikkatli olun arkadaşlar. Şimdi geçelim diğer taktiğimize. Arkadaşlar bu arada siz bu videoyu izlediğiniz gün ayın 14'ü olacak büyük ihtimalle ve yarın Royal Pass gelecek arkadaşlar. Size çok güzel haberlerim var. 20 kişiye Royal Pass dağıtıyorum. 20 kişiye de Kodoshop Royal Pass dağıtıyor. Toplamda 40 kişiye Royal Pass dağıtıyoruz arkadaşlar. Bu çekilişe katılmak için neler yapmanız gerekiyor?
Benim çekilişi için kanala abone oluyorsunuz. Bu videoya like atıp Instagram adresinizi yorumlara yazıyorsunuz ve benim Instagram adresimi takip ediyorsunuz. Vezir Bey YT. Kodoshop'un da düzenlediği 20 kişilik UC çekilişine nasıl katılacağınızı söyleyeceğim arkadaşlar. Kodoshop.tr Instagram sayfası. Ben zaten siz bu videoyu izlediğiniz zaman Instagram'da bunu yukarı kaydırıp bir şekilde paylaşmış olacağım. Oradan da gidebilirsiniz. 10 kişiye M4 deseni verecekler. 20 kişiye Royal Pass çekilişi var. Ayrıca 20.000 UC dağıtılacak ve 100 kişiye de sandık kuponu veriliyor arkadaşlar. Klasik sandık kuponu dağıtılacak. Burada yapmanız gerekenler var. Bunun linkini de açıklamalar kısmına ve yorumlara koyuyorum. Direkt gidip oradan çekilişe katılabilirsiniz. Çok basit. Bu postu beğeniyorsunuz. Arkadaşlarınızı etiketliyorsunuz ve Kodoshop'un Instagram sayfasını takip ediyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bio'da bir tane link var. O linke tıklayıp formu doldurmanız lazım. O formdan çünkü seçilecekler. ID'lerinize direkt silah desenleri 100 kişiye arkadaşlar, bakın 100 kişiye silah deseni gelecek. Ya arkadaşlar bu taktiği ben önceden çekmiştim videosu ama videoda ses sıkıntısı olduğu için şimdi videonun üzerine konuşmak zorunda kalıyorum. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar bu shelter'ın üst kısımlarındaki tünelin iç tarafında gizli bir kapı var. Bununla haritanın alt tarafına ışınlanabiliyorsunuz. Bunu herhangi bir rakiplerinizi şaşırtmak için veya onlara sürpriz saldırılar yapmak için veya en kötü kaçmak için kullanabilirsiniz.
Created with free version for non-commercial use.
4-5 yerdeki shelter'da bu sıkıntı var arkadaşlar. Büyük ihtimalle yakın zamanda düzeltecektir ama düzeltilene kadar siz kullanabilirsiniz. Şimdi buraya ben gidip dediğim gibi daha önce araştırmıştım. Videosunu da çektim ama dediğim gibi ses sıkıntısı oldu videoda. Konuşamıyorum. Yani sesim gelmiyor. Şimdi arkadaşlar bakın shelter'ın oradaki şu shelter'ın o sesin üst tarafındaki buraya shelter'a girdiğiniz zaman shooting range'in pardon. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kapı yok zaten. Şurada normalde bir tane kapı olması lazım. Bu kapı ilerleyen zamanlarda buraya bir tane daha yapı eklenecek ve açılacak arkadaşlar. İçerisinde de lootlar olacak. Bombayla falan patlatabileceğiz. Kapısının önünde konteynerlar olacak. Ama bu güncellemede buraya eklememişler ve kapı koymayı da unutmuşlar. Herhangi bir bug yapmanıza gerek yok. Buraya geldiğiniz zaman buradaki kapı açık ve direkt içeriye geçebiliyorsunuz. Şimdi bakın şuraya normalde bunun gibi kapı olacak. Patlatıp açacaksınız. Bu taraf da açılamıyor daha. İlerleyen zamanlarda burası da açılacak. Diğer kapıya doğru gideyim ben. Şimdi kapıya normalde ne yapıyorsunuz? Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Gidiyorsunuz, atlıyorsunuz ve alanın suyun alt tarafı, yani haritanın alt kısmına düşüyorsunuz. Suda yüzüyorsunuz ve herhangi bir yerden çıkıyorsunuz. Dediğim gibi bu taraflarda fight'ta kalırsınız. Rakibinizi sıkıştırırsınız. Bu şekilde kaçabilirler. Haberiniz olsun. Siz de bu taktiği çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi oradan içeriye doğru ben atlayacağım. Şöyle bir göstereyim. Hop, gördüğünüz gibi şuradan içeriye doğru atlıyorum ve haritanın alt tarafına düşüyorum ve herhangi bir yere şu anda ışınlanacağım arkadaşlar. Gittiğiniz yöne göre sola veya sağ tarafa doğru shelter'ın üst tarafına doğru bu şekilde ışınlanabilirsiniz.
Created with free version for non-commercial use.
Bu taktiği de çok rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki taktiğimiz ise bunun gibi 3 katlı binalarda kullanabileceğimiz bir taktik. Bunları normalde şehir içindeki olanların çatısına çıkılıyor ama böyle şehir dışındaki olanların çatılarına çıkılmıyor. Şöyle hemen bir göstereyim sizlere. Ama bizim bu kullanacağımız taktik ile mükemmel bir şekilde üstesine çıkabileceksiniz. Üzerine çıkabileceksiniz. Şuradaki pencereden boşluk tuşuna basarak zıplayın. Eğer ileriye doğru yürüyerek zıplarsanız arkadaşlar sizi aşağı atıyor, haberiniz olsun. Normal sadece zıplama tuşuna basın. Şu köşeye gelip buradan karşıya zıplamamız lazım. Şu şekilde karşıya zıplıyorsunuz ve direkt üste çıkıyorsunuz. En kötü köşeden tutunabiliyorsunuz.
Sonra buraya doğru geldiniz. Bakın şuraya çıktınız. Buradan da bunun üstüne çıktınız. Aa, rakip varmış burada da diyebilirsiniz. Tabii ki burada pusuyu da düşürebilirler size. Ama siz de rakiplerinizi bu noktada pusuya düşürebilirsiniz. Çünkü buralar oyunun genellikle son alanında veya orta alanında çok fazla çatışmanın yaşandığı yerler var. Bunlardan haritanın işte Pochinki'nin arka taraflarında var. Şu Türk Range'in oralarda var. Küreğin orada bu binalardan var. Dediğim gibi bu binanın olduğu her yerde aynı taktiği kullanabilirsiniz. Sadece burası için geçerli değil arkadaşlar. Bu arada bu videoya da 5000 like gelirse bu videonun hemen ikinci serisini çekeceğim arkadaşlar. Haritada daha bilmediğiniz, kullanabileceğiniz yüzlerce taktik var. Hepsi şu anda bende hazır. Eğer dediğim gibi bu videoya 5000 like atarsanız direkt ikinci videoyu çekeceğim arkadaşlar. Bu arada kanala da abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Buradan dediğim gibi rakiplerinizi istediğiniz şekilde öldürüp bu bölgenin sahibi olabilirsiniz.
Created with free version for non-commercial use.
Geçelim bir sonraki taktiğimize. Arkadaşlar diğer kullanacağımız taktik ise shelter tarafında kullanılıyor. Yine aynı taktik. Bu shelterların neredeyse hemen hemen hepsinde buglar mevcut arkadaşlar. Şöyle şimdi yukarıya doğru atlayayım ben. Bakın burada bir tane kutucuk var. Böyle boş içi kutucuk, turşu dolu şişecik mi ne bir şey vardı öyle diyelim. Aa, konuşamadım lan. Yorumlara yazın işte onun doğrusunu bilenler. Arkadaşlar şimdi olayı hemen anlatıyorum. Shelter'ın şu kısmına geldiniz. Bakın şu noktaya geldiniz shelter'ın bu kısmında. Şu evlerin hemen karşı tarafı. Geldiniz buraya. Aman Allah'ım, düşmanlar sizi mi sardı? Neler yapıyorsunuz? Sizi kovalıyorlar, öldürecekler. Tek başınıza mı kaldınız? Hemen hop aşağı atladınız arkadaşlar. Şimdi buraya aşağı doğru atladınız. Buradan kaçış ihtimaliniz, çıkış ihtimaliniz yok arkadaşlar. Tabii ki de takım arkadaşlarınız yoksa. Şimdi ben bu köşeye geçeceğim. Takım arkadaşlarım aşağı inecekler ve beni duvarın arkasına atacaklar. Duvarın arkasında shelter'ın içerisinde rahatlıkla gezebileceksiniz. Rakiplerin gitmedikleri yerlere tabii ki. Evet, ben gelip bu tarafa oturuyorum ve takım arkadaşlarım da beni o tarafa doğru atmaya çalışacaklar arkadaşlar. Birazdan bakın şöyle biraz bir buga sokacaklar beni.
Created with free version for non-commercial use.
Ah, evet, Allah, girdiğim gibi de düştüm ulan, direkt çarpılmam ya. Aha, vallahi doğruya çektim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi takım arkadaşlarınız sizi sıkıştırarak böyle burayın içerisine atabiliyor. Buradan gezersiniz, tozarsınız, aman Allah'ım neler yaparsınız, buralara çıkarsınız. İşte şuradan karşıya atlamayı deneyeceğim. Allah'ım inşallah çarpılmam. Allah, yukarıya doğru ışınlandım arkadaşlar. Demek ki karşıya atlanmıyormuş. Alt taraftan dediğim gibi rakiplerinizin kafasını karıştırabilir. Bombalara atarak da kullanabilirsiniz. Bu taktikte çok işe yarayan taktikler arasında.